Dünyada sıklıkla ölüme sebebiyet veren akciğer kanserinde erken tanı oldukça önemlidir. Özellikle hastalarımızın tanı anındaki başvurularının gecikmiş olmuş olmaları, %75-80 oranında ileri evrede başvurmuş olmaları tanıda gecikmeye sebebiyet vermektedir. Hastalarımızın şikayetlerini çok önemsememeleri, sıklıkla sigaraya bağlamış olmaları tanı anında gecikmeye sebebiyet oluşturan diğer bir faktör oluşturmaktadır. Artmış nefes darlığı, hırıltılı solunum, göğüs ve sırtta ortaya çıkan ağrılar, balgamda kan görme, kilo kaybı, iştahsızlık gibi şikayetleri olan sigara içicisi olan bireylerin mutlaka uzman bir göğüs hastalıkları hekimine vakit geçirmeden başvurmaları gerekmektedir. Bizler hastalardan almış olduğumuz muayene bilgilerle, yaptığımız muayene yöntemleriyle, çekeceğimiz grafi bulgularıyla ve ileri tetkiklerle tanıya çok daha yakın bir şekilde ulaşıyoruz. Halk arasında oldukça yanlış bilinen bir nokta üzerine dikkat çekmek istiyorum. Hastalarımız sigara içen bireyler özellikle hele ki ailesinde akciğer kanseri de varsa genellikle yılda bir defa akciğer grafisi çektirerek kendilerini kontrol ettirdiklerini zannederler. Akciğer grafisinin tamamen normal olduğunun olmuş olması hastalarda herhangi bir hastalık olmadığı anlamına gelmez. %25 ve %30 oranında yanılma payı olduğunun altını çizmek istiyorum. Mutlaka sigara içen bireylerin yılda akciğer grafisi kontrolleriyle beraber bir göğüs hastalıkları uzmanında takibinde olmaları oldukça önem arz etmektedir.